Ve beklenen an geldi. Yargı dizimizin merakla beklenilen 3. sezonunun ilk bölüm çekimi başladı. Bu sezon, yani dizimizin 3. sezonu diğer sezonlara göre daha farklı konuları ele alacak ve heyecanımız, hüzünlerimiz ve sevinçlerimiz adeta ikiye katlanacak. Sevgili dostlarım, bu sezon hem dizimiz hem de bizim açımızdan çok güzel bir sezon olacak ve efsane videoları sizlerle daha sık ve daha detaylı paylaşacağız. Evet, beklenen 3. sezon 1. bölüm yayın tarihi bir erteleme olmaz ise 17 Eylül'de olacak. Olası bir durumda ise dizi 24 Eylül Pazar günü ekranlara gelecek. Bir de şu haberi sizlerle paylaşayım. Dizimizin 4. sezonu olmayacak ve bu izleyeceğimiz sezon final ile maalesef noktayı koyacak. Size videomuzun bu kısmında şöyle bir durumdan bahsedeyim. İzlediğimiz üzere geçtiğimiz sezon Ilgaz'ın ölüm senaryosu vardı. Daha doğrusu öldü gibi gösterilen senaryo işte. Bu senaryonun öncesinde neler yaşandı? Ilgaz nasıl hayatta kaldı? Bunu yeni bölümün ilk sahnelerinde izleyeceğiz. Bu durumu da daha detaylı bir şekilde sizlere bir sonraki videoda anlatacağım dostlarım. Peki yeni sezonda ne olacak? Bizleri neler bekliyor? Çok kısa bir sürede gelecek olan yeni yargı videosunda sizlere müthiş olaylardan bahsedeceğim. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Lütfen videoyu da beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.